Öncelikle herkese merhabalar. Ee, Kistik Fibrosiz hastalar için farkındalık yürüyüşü yapıyorum. Ee, yürüyüşümün bugün dördüncü günündeyim. Manisa Kula'dan e, bugün çıkmak üzereyim. on beş gün sonunda Ankara'ya varmayı düşünüyorum. Ee, kistik fibrozis e, hastaları maalesef erken yaşta ölüyorlar arkadaşlar. Kistik fibrozis e, birçok organlara ağır hasarlar veriyor. Akciğerler olsun, karaciğerler olsun, pankreaslar olsun e, ve bunun gibi organlara ağır hasarlar vererek maalesef çocukların erken yaşta ölmesine sebep oluyor. E, yurt dışında, yurt dışında geliştirilen ilaçlar hayat kurtarıyor. E, o ilaçların da Türkiye'ye getirilmesi için böyle farkındalık yürüyüşü yapıyorum. Kistik fibrosiz hastaları erken yaşta maalesef öldükleri için de devletimizden rica ediyoruz. Ne olursunuz bizim sesimiz olun. Bu ilaçları da Türkiye'ye getirmemiz için elimizden geleni yapalım. Bu çocuklar sadece bizim çocuklarımız değil, bu çocuklar hepimizin çocukları, bu vatanın çocukları. Onlara sizler de sesiniz olun, bizlere destek olun. Yani sizden sadece tek ricamız bu. Ee, bu vatanın, bu vatanın bu çocuklara ihtiyacı var. Ee, lütfen bizim sesimiz olun. Ee, oğlum üç yaşında. Ee, üç yaşından beri bu hastalıkla mücadele ediyor. Ee, maalesef bu ilaçlar Türkiye'de gelmezse o da diğer çocuklar gibi maalesef erken yaşta vefat edecek.